Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Bakın bazı yarışmacılar neden eksik? Sunucu Murat Ceylan'ın sunmakta güçlük çektiği o ödül oyunu. Bakın Survivor'da bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da geçtiğimiz hafta bir erkek dokunulmazlığı ve erkek potası oldu. İşte bu hafta sıra kadın potasında. Peki şöyle bir soru sorabilirsiniz. Neden bazı oyuncular şu an eksik ve takımlarda şu an bir eşleşme sorunu yaşanıyor? Diyecek olursanız zaten geçtiğimiz günlerde Acun Ilıcalı bunu açıklamıştı. Yayın takvimine göre hareket edildiğini ve bu yüzden bazı ödül oyunları ve bazı dokunulmazlık oyunlarında Türkiye'ye giden yarışmacıları göremeyeceğimizi bize zaten günler önceden belirtmişti. Ve bu yüzden bu haftanın ilk dokunulmazlığında bazı isimler eksik. Aslında olaya, yani dokunulmazlık oyununa bundan çok damgasını vuran bir olay var. O da Poyraz ve Batuhan kavgası. Bu ikilinin arası tam düzeldi derken tekrardan bozuldu. Ve seçme esnasında yaşanan kavga maalesef ki takımı çok kötü etkiledi. Ve bu yüzden bu haftanın ilk kadın dokunulmazlığını mavi takımdaki yaşanan kavgalarla birlikte zaten oyunun denge oyunu olmasıyla da beraber kırmızı takım kazandı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu ikilinin kavgalarında Batuhan Karacakaya mı yoksa Yiğit Poyraz mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.